Selam arkadaşlar. Ay özür dilerim. Selam arkadaşlar. Bugün sizinle Rall Funy'de oynayacağız. Yani böyle bir araba oyunu.
Ali kolonya alır mıydın? Peçete daha iyi olur.
Arkadaşlar.
Peçete yok mu?
Satır.
Peçete istiyor Ali. Ali.
Arkadaşlar. Paramız 10.000. Bak şunu alabiliriz ha. Bunu alsak mı arkadaşlar ya?
Ali bir kapağın içinden kolonya alır mıydın?
Bunu alsak mı? Ha? Bu kötü. Bu güzel lan. Alak alak değil mi?
Benim peçete.
Alak arkadaşlar ya. Zarar olmaz. Şimdi arkadaşlar alıyoruz.
Sen ben de bir peçete daha var ya.
55. Bunu modifiye edelim. Rengi ne olsun?
Eline dökebilirsin. Ama sen ver bana şeyi ver.
Tamam. Böyle yaptık. Tekerlerine ellesem mi biraz? Tekerlerine birazcık elleyelim arkadaşlar. Tekerlerine.
Ya atmıyor.
Tamam. Bunu boyayalım. Aa, bir daha mı yap?
Teşekkür ederim. Kolonya.
Arka tekerini de kırmızı yapalım arkadaşlar.
Ben bundan yemek
Öyle kalmasın arkadaşlar.
Makarna yok mu ya?
Şimdi ara bilmem.
Ne?
Arkadaşlar şimdi araba bambaşka oldu. Şimdi arkadaşlar yarışa girelim.
Kolonyanın kapağı.
Arkadaşlar.
Bir kolonya alır mıydın Ali?
Şimdi antrenman yapacağız.
Ben ondan Heh.
Bu video güzel. Ay yanlış.
Şu sağ köşede şu pembe olan pembe olan.
Başlıyoruz arkadaşlar. Birazcık sesini açayım. Ya da çok açayım. Bir dakika. Aa, o kadar da değil ya.
Kolonya.
Tamam. Şimdi antrenman yapıyoruz.
Ama elini birazcık. Yüzüne sürer miydi?
Oo, güzel lan.
Dur dur.
Arkadaşlar güzel ha.
Ya Ali tamam.
Oyun bayağı güzel. Like atıp abone olmayı unutmayın. Benim dediğim gibi. Turboyu birazcık basalım ya. Birazcık 150 mi? 170. Şaka. 200'e yaklaştık arkadaşlar. Araba.
Necati Bey, kolonyamızdan ikram etmişiz.
Ali bir daha kolay yapabilir.
Arkadaşlar ve birinci turu geçtik. Arkadaşlar bir dakika. Düzeltemiyor muyuz? Oğlum süremiz 50 saniye falan kaldı lan. Bir dakikamız var, bir
Dökeyim mi size?
dakika içinde. Woohoo, güzel. Bu sefer turboyu alacağım. Almamazlık yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi ilk uçuyorum. 200'e gideceğim. 200'e gideceğim. 200'e. Ama bir türlü 200'e gitmeme izin vermiyorlar arkadaşlar ya. Şuradan atlayacağız. Arkadaşlar araba çok hızlı. Ve sonuncu yer. Burada turboya basacağız. Woohoo. Tamam. 2 yıldız almıştık. Güzel. Durun arkadaşlar, ana menüye döneyim.
Ya dur dur. Kapan ağzını. Ya.
Reklam girdi ya.
Kurur.
Arkadaşlar bu videoyu güzel bekliyorum. Part 2'yi çekiyoruz.
Yok.
Burada yarış yapalım arkadaşlar. Bu sefer yarışta deneyeceğiz.
Ya ben bir yere koydum.
Evet.
Ali almasın diye.
Arkadaşlar yavaş dönelim. Ay. Bu birazcık şey oldu arkadaşlar. Allah yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Birazcık dönelim.
Ali.
Ben kazanmalıyım arkadaşlar. Birinci olmalıyım. Şuradan dönmeliyiz.
Ama şey yapma.
Arkadaşlar benim birinci olacağıma kim inanıyor? Kim inanıyor?
Ali.
Kimse. <laughs>
Bir yaşında yapabilirsin.
100. Şöyle çıktık bak.
Ben çok
140.
Kuş.
Arkadaşlar iyi gidiyoruz. Şöyle dönelim. Güzel döndük. Ay! Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dışarıda fırtına var. O sesleri duyuyor musunuz? Yanlış anlamayın yani o seslerden. Allah. Ay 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 ay. Bu arada mobil versiyonu bu.
Birazcık fazla. Lan keşke turbosu ikili olsa, bak kaybettik arkadaşlar. Orada şey yapmasaydım birinci olabilirdim arkadaşlar, çarpmasaydım. Uf ya, atla ya. Vay, uçtuk. Hemen güzel bak, şekile bak. Bum. Güzel şekil. Kamera düştü. Ah. Ah. Arkadaşlar yeniden yarışalım. Yeniden başla diyelim.
Domestos Bioaktif Yemek yapılan yüzeylerde rahatlıkla kullanılıyor.
Ama şimdi birinci olacağım. Olamaz. Çok üzülürüm.
Mutfakta maksimum hijyen.
Ne olur siz de bu videoyu like, seri dilencilik ve 3. <laughs> Neyse arkadaşlar. Geyik yapmayalım. Hadi başla ya. Ne zaman başlayacağım? Ha. Şuradan. Ay. Dönüyorum. Şunu basacağım. Ay, oraya çarpacaktım. Oğlum 8.yim lan hala. 8.yim. Şuradan oradan sıyırdık arkadaşlar. Sıyırdık. Şuradan dönersem. Şuradan dönersem